Bizim şefi de çek. Sen. Okul Koçak Farma'nın hibe okulunun 21 derslik ortaokulu. 8. ayın 30'unda kısmet olursa inşallah bitireceğiz. Pandemiden dolayı biraz birkaç gün geç kaldık. Önlemimizi aldık. Bütün iş güvenliğimiz, her şeyimiz yerinde. Herhangi bir eksikliğimiz yok. Kısmet olursa 8. ayın 30'unda okulu bitirmiş olacağız.
3500 metrekare alan üzerine kurulu 21 derslikli bir okul.
3500 metre yok, 4500 metre arazi üzerine kurulu, 3000, 3500 metre inşaat alanı olan bir okul inşaatı, 21 derslik okul inşaatı. Nazmiye Seyfettin Koçak Ortaokulu. Kısmet olursa 8. ayın 30'unda bitireceğiz.
Milli Eğitim Bakanlığı'na devredeceksiniz yapıldıktan sonra.
Tabii Milli Eğitim Bakanlığı'na biz müteahhit firmayız, yüklenici olarak aldık.
Siz yüklenici müteahhit firmasınız.
Devam ediyoruz. Ama da çektim Şaban abi. Şaban abi.
Nerede bizim şefler? Yemek yemiyorlar mı? Aç kalacaklar şimdi ya.
Bizim şefi de çek. Sen.